Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüyle gelecek kuşaklara emanet ettiği bu ülke her zaman onu bağımsızlığın baş mimarı olarak anacak ve sadece Türkiye'de de değil tüm dünyada aramızda olmasa da tarih yazmaya devam edecek. Bugün o şanlı ay yıldızlı bayrağımız göklerde dalgalanıyor. Bizler de altında huzur içinde yaşıyorsak, aydınlık dünleri, bugünleri ve yarınları yaşayabiliyorsak, en önemlisi de bir kadın olarak söylüyorum. Cumhuriyet kadınları olarak bu ülkede seçme seçilme hakkımız varsa, eşitlik içerisindeysek, okuyabiliyorsak ve mesleklerimizi icra edip kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliyorsak, elbette bu dünya tarihinde birçok ülkede de ders olarak okutulan Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Ve kanımızın, canımızın son damlasına kadar minnetle anmaya ve bu şartları bizlere sağladığı için hasret ve sevgiyle yad etmeye devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal'i özlemle andığımız bugünün nezdinde de aziz vatanımız uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin mekanları da cennet olsun.